Arkadaşlar kanalıma hoşgeldiniz Yepyeni video ile sizlerleyim Arkadaşlar başarılı ve kalizmatik Oyuncak Navruz'dan ve Güzeller güzeli başarılı oyuncu Çay için durandan yeni görüntüler geldi Ben de bu görüntüleri hemen sizler için Kanalımda sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz Eğer beğendiyseniz Beğen tuşuna basmayı Yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz Şimdilik benden bu kadar olsun Hoşçakalın Kanalımı izlemede kalın